Evet arkadaşlar, şarjımız çok az kalmıştı. Şimdi Emaar'a gideceğiz. Süper şarj. Araca bineyim, size göstereyim. Emaar'a geldik şu an. Ama tüm şarj istasyonları dolu. 2, 4, 6, 7, 8 tane şarj istasyonu var. Hepsi dolu. Bekleyeceğiz boşalmasını. Bazıları da bırakmışlar gitmişler. O da kötü yani. Bırakıp gitmesinin anlamı yok. Doldur git yani. Burada yer işgal ediyorlar. Biz de bekliyoruz. Yapacak bir şey yok şu an için. Bakacağız. Evet, biri boşaldı bir yer. Şimdi oraya girdim. Şu an %5 şarjımız. Şimdi şöyle gelelim. Evet. Evet, takıyorum. Şu an süper şarjı. Evet, şu an yeşil yanınca, evet, şu an şarj ediyor. Bakalım aracın içerisine. Şu an şarja başladı. 35 dakika diyor. %5'teyiz. 78 kW'la şu an şarj ediyor. 77-78. Durum bu. Şarjın sonunda ne kadar bir fiyat çıktığını da size göstereceğim. Şimdilik şarj etmeye devam edelim. Görüşeceğiz. Şu an %30 oldu. Hala 30 dakika kaldı diyor. Ama şarj 123 kWh'e kadar çıktı. Batarya ısındıkça hız artıyor. Gayet de iyi, 122 kW, 123 kWh. Bununla 30 dakikada şarj edebiliriz. Evet, 124 kWh kadar çıktı şu an. Bu şekilde hız artışı devam ediyor. Bakalım ne kadar daha çıkacak. Batarya ısındıkça hız artmaya devam ediyor. Şarj hızı 125 oldu. Tekrar arada tekrar bir video çekerim. Devam ederim videoya.
Bir abi geldi. Nereden baksanız 10 dakikadır bekliyor. Diğer arabaların sahipleri şu an AVM'de geziyorlar. Araçlarını bırakmışlar. Şimdi benim eşim çocuğum da gitti. Ben aracımı bırakıp gitmedim. Çünkü ben de sıra bekledim. İnsanların sıra beklemesini istemem ama böyle bir anlayış çoğu insanlarda yok. Gördüğünüz gibi bırakıp gittiler. Kim bilir ne zaman gelecekler. Şimdi bu abi de şarj edecek. Ama ne kadar zaman içerisinde gelecekler de şarj edecek bilmiyorum. İşte beni bekleyecek. Ben de şarjım bittikten sonra hemen çıkacağım. Başka yere bir parkını yapacağım aracın. Başka otoparkın başka yerine aracımı park edeceğim. Çünkü duyarlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olmaz yani. Saygı duymak gerekiyor. Şimdi ben de bırakıp gitseydim bu abi nereye şarj edecekti? Böyle bekleyecekti. O yüzden biraz duyarlı olmak gerekiyor. Şu an 126 kW'a çıktı hız. Daha da çıkacak mı açıkçası bilmiyorum. 125-126'da. Bu da yeterli benim için. 25 dakika kaldı diyor. Yani 1-2 dakika arayla ben videoyu çekiyorum. Çünkü hız arttığı için bunu size göstermek istedim. Artı gördüğünüz gibi elektriği aldığımız şarj istasyonunda soğutma var. Soğutma sesi geliyor, fan sesi geliyor. Düşünün yani ne kadar şiddetli bir elektrik akımı var. Çok ısındığı için soğutuyor. Evet, şimdi aracımız içerisine geçelim. 118'e düşmüş şu an. 120 125 arası, yani 115-125 arası değişkenlik gösteriyor diyebiliriz. Duruma göre. Adam gitti. Buradaki bekledi bekledi. Baktı ki yapacak bir şey yok. Ne yapsın? Zamanı yoksa, birazcık da şarjı varsa daha sonra gelmek üzere gitti. Benim mesela şarjım hiç yoktu. %5'ti. Yani ben burada bir saat de olsa açıkçası beklemek zorundaydım. Yani durum bu. Videonun sonuna getiremediğim için video çekiyorum. Çünkü bekleyen insanlar vardı ve saygısızlık yapmak istemedim. Ben ilk geldiğimde de bir 10 dakika kadar bekledim. O yüzden bekleyen insanlara da çok büyük saygısızlık olacağı için videonun devamını çekmedim ve aracımı oradan alıp başka yere çektim. O yüzden de videoyu bu şekilde devam ettiriyorum. Benim daha evvelden herhangi bir Tesla deneyimim yok. İlk defa Tesla kullanıyorum. O yüzden de çok fazla acemilik çekiyorum. Bu acemilik dönemlerimde sizle paylaşmak istedim.
İlk şarj deneyimimde Emaar AVM'deki Tesla'nın kendi süpercharge istasyonlarına yapmak istedim. <clears throat> Çünkü kendi orijinal istasyonu olduğu için ben daha güvenli buluyorum. Evden AVM'ye çıkmadan evvel şarjım %8'di. Bu %8'e nasıl geldik? Hemen kısaca onu anlatmak istiyorum. %54 şarjım vardı. Bir İstanbul Havalimanı yaptım. Gittim ve döndüm. Ortalama 56'dan 112 kilometre. Yani %54 şarjla 112 kilometre gittim ve %8 şarjım kaldı. Bu şekilde hesaplama yapabiliriz. Çok fazla detaylı hesaplamalara giremiyorum. Çünkü bilmiyorum çok fazla detaylı hesaplama yapmayı. Onu bu hesaplamaları yapabilen arkadaşlar muhakkak yapacaktır. Ben kabaca üstünden geçiyorum. Ve %8'de eve geldim. Sabahleyin de evden çıktığımda %8 şarjım vardı. AVM'ye geldiğimde de %5 şarjım kaldı. Ve şarja başladım. Ortalama 25 dakika içerisinde aracım %80 şarja ulaştı. %80 de benim için yeterli. Çünkü şehir içi kullandığım için %100 yapılması gerektiğini zaten Tesla kendisi söylüyor. O yüzden %80 şarj üzerine açıkçası çıkmıyorum, çıkmayacağım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kısaca size Tesla'nın kendi şarj istasyonu olan Supercharger'ın ne kadar hızla aracı şarj ettiğini göstermek istedim. Size bir fiyat bilgisi vereceğimi söylemiştim. Bu fiyat bilgisini veremiyorum çünkü herhangi bir fiyat yansımadı. O yüzden de bu bilgiyi veremiyorum. Kusura bakmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.